Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle videoya geçmeden önce sizlere bir şeyler söylemek istiyorum. 48 saat içerisinde 1000 aboneye ulaşırsak 1 metre kar yağan yere gidip orada video çekip sizlerle paylaşacağız. Gideceğimiz yerin neresi olmasını isterseniz de yorumlara yazabilirsiniz. Haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Wikishars'tan kar örtüsü haritasına bakalım. İlk başta cumartesi günü herhangi bir yağış yok. Fakat pazar gününe geldiğimizde İstanbul başta olmak üzere Marmara'nın tamamı, İzmir ve Ege'nin tamamı, Akdeniz'in iç kesimleri, İç Anadolu'nun tamamı, Orta, Batı ve Doğu Karadeniz'in tamamı, Doğu ve Güneydoğu'nun Şanlıurfa ve Kilis hariç tamamı karlı geçecek ve örtü yapabilecek arkadaşlar. Morlar kar örtüsünü gösteriyor arkadaşlar. Ne zaman kar yağacak, hangi günlerde kar yağacak onu da gösterelim. Bakınız Windy'de şu an cumartesi günü herhangi bir kar yağışı yok. Fakat pazar günü geldiğimizde karlı bölgeleri görüyorsunuz. Pazartesi günü geldiğimizde ise kar alan bölgeler biraz daha genişlemiş. Salı gününe baktığımızda artık kar yağışları Ege'ye kaymış. İzmir'e kadar kar yayılmış. Bakınız Karadeniz'in tamamı, İç Anadolu'nun tamamı, yine Marmara'nın tamamı kar almış. Sadece Güneydoğu almamış. Fakat Güneydoğu'ya da kar geliyor. Merak etmeyin. Çarşamba günü, Çarşamba Ege'de kar hafiflemiş. Perşembe ise artık Güneydoğu'ya kadar inmiş. Cuma'ya geldiğimizde İç Anadolu ve Ege'de kar bitmiş diyebiliriz. Kısaca arkadaşlar tüm yurt kardan nasibini alabilir. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.